Merhaba arkadaşlar. Bu bulaşık makinesi malzemeleriyle ilgili yaptığım ikinci video. İlk videomda su pompasını çalıştırmıştık. Ee, şimdi ise arkadaşlar valfi çalıştıracağız. Bakın başka hiçbir şey kullanmadan sadece bulaşık makinesinden çıkan kabloları, soketleri kullandım. Ee, bu normalde e, temiz su girişi borusu. Burada çamaşır makinesi musluğuna bağladım. Şurada sadece artı olarak bir tane buton koydum. E, bu butondan iki yüz yirmi volt aslında biraz tehlikeli ama sadece bunun çalışmasını göstermek için yaptım. Yani iki yüz yirmi volt buradan geliyor. Şu düğmenin ucunda bekliyor. Ben bu düğmeye bastığım zaman valf açarak buradan su çıkacak arkadaşlar. E, bunu normalde, e, bu şekilde kullanırsanız tehlikeli ama otomatik sulama sistemlerinde de valfler yine iki yüz yirmi voltluk. Orada rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi ben bu düğmeye bastığım anda valf açarak buradan su verecek. Hemen deneyelim. Düğmeye basıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi valf açtı ve su veriyor. Bu normalde damla sulamalar için kullanılabilir. Bıraktığım zaman da bakın kesiyor. Yani bu otomatik, e, zamanlayıcılarla bahçenizi sulayabilirsiniz veya başka bir projede yine kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Bu düğmeye bastığım anda açılıyor ve bıraktığım anda da kapatıyor arkadaşlar. Ee, bu bulaşık makinesinde kullanabildiğimiz ikinci parça. Üçüncü parça olarak da arkadaşlar e, gider e, pis su tahliye motoru vardı. Bunu da en yakın zamanda videosunu çekerek kısa video olarak size atacağız. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.